Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir gezmeye geldik. Yine bir sahile indik.
Dedem suyun içinde
Evet, su çok güzel. Hava güzel arkadaşlar.
Çık hadi.
Evet, şu karşı taraf Kandilak Deresi. İlerisi 100. Yıl plajı arkadaşlar. Burası Martı plajı diye geçiyor. Onu söyleyelim. Evet, su güzel. Hava güzel. Evet, bu da Çınar. <laughs> Evet, Çınar.
Torunu.
Sezai Ustam'ın torunu. Torunu gezdirmeye gelmiş. Evet, Sezai Ustam var. Benden önce gelmiş. Herhangi bir şey yok diyor. Yemli takılıyor. İnşallah alırız. Biz de videosunu çekeriz.
Bak.
Mera'ya bir göstereyim. Evet, burası da arkadaşlar Martı Oteli. Gelmek isteyenler gelebilir. Evet, çektik. Herhangi bir vuruş yok. Yemler duruyor.
Ha, bu varsa işte ben
Atlamaya devam. Atmaya devam.
Midye.
Evet, Sezai Ustam hangi yemi kullanıyor arkadaşlar? Sezai Ustam şöyle bezin içine koymuş. Kurt var. Bunları kendileri çıkartıyor. Atıyor. Bunlar solucan değil. Soranlar çok oluyor. Bunlar deniz kurdu arkadaşlar. Kendimiz çıkartıyoruz kürekle. Sonra getirip atıyoruz. Balık buna bayılıyor yani. Değil mi Çınar? Balık bunu çok seviyor.
Hı hı.
Ya hadi bakalım.
Biz her zaman bu yemlerle geliyoruz ve yakalıyoruz.
En son ne zaman yakaladın?
En son geldiğimde 5-6 tane yakaladım.
İyi, helal olsun. Bugün de yakalarız değil mi?
Yakalarız da oltaya bir şey vurmuyor. Daha çok şuralara ekmekler saldık. O ekmeklerin birazcık daha yakınına attık. Balık o ekmeğin kokusunu alıp oradan giderken yemi görüp o yüzden.
İyi hadi bakalım. Bayağı bilgili. İyi etmişsin. <laughs> Evet, biz de bekleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet, yem nasıl akıyor bir de gösterelim arkadaşlar bir tanesini bu arada. Evet, şöyle. Evet, yemlerinizi bolca takın. İğne gözükmesin. Bol olsun. Güzel balık vursun.
Evet.
Evet, haydi bakalım.
Cillop gibi yem ya.
Şu takım takalım, atalım.
Ben kopardığı takım da tazeydi arkadaş.
Evet, takımı da bir göstereyim arkadaşlar hızlıca bu arada. 3.30 bir kamışımız var. 5 makina. Evet, ip bir sıra kullanıyoruz beden olarak. İsterseniz normal bir sırada kullanabilirsiniz. Evet, burada bir Krips fırdöndü var. 20 santim altında saçaklı bir iğnemiz var. İğnemiz 5 numara. Ortada bir kurşun, altta bir iğne daha. Basit yemli dip takımı.
Geçiyorum.
Evet, Çınar önden çekil. Deden atacak.
Bak yine çapraz attı.
Evet arkadaşlar, bu ön taraf kum genelde %90. Kum onun için fazla takılmıyor. Her yere atabiliyoruz rahatlıkla. Yani bu aylarda ne var? Mırmır var, çupra var, gümüş var, sarkoz var. Genelde bunlar çıkıyor. Arası istavrit çıkıyor. Evet, bundan sonra yakalarız inşallah. Haydi bakalım. Evet, Sezer Usta bir tane yapıştırdı.
Dede.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu? Ay geliyor dedi Sezer Usta. İlk balığımız geliyor. Hadi bakalım. Bayağı bekledik. Evet Çınar'cığım, seni takıma vurdu. <laughs>
Benim çekmeme izin vermiyor ya.
Tamam, ilk balığı biz alalım.
Ya çekemem
İkinciyi sen al.
Ya çekerim.
dedeciğim bunu ya.
Ver çocuk çeksin ya.
Yok ki.
Boşladık mı kaçar.
Ver ver kalsın, boş ver. Zevkini alsın.
Ama güzel balığa benziyor.
<laughs>
Gel.
Evet geliyor, haydi bakalım. Hadi Çınar sen al. Bundan sonra sen çek. Boş bırakma ama.
Boş bırakma, çevir.
Yavaş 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 Çınar.
Yavaş yavaş.
Al hız iyi, tamam.
Sar sar sar.
Geliyor mu?
Geliyor da çok ağır.
O zaman şimdi kaçıracağım onu da.
Çok ağır değil mi? Hadi Çınar alırsın o balığı. Evet, Çınar çekiyor, balık da yaklaştı.
Görmüyorum.
Ya bakıyorum ama göremiyorum. Ben de göremiyorum. Şurada bir yerde yaklaşması lazım. Hani balık?
Gitti.
Çınar'ım. <laughs> Nerede balık?
Şurada düştü ya cidden.
<laughs> Evet, balığı kaçırdık.
Tamam he.
Can sağ olsun.
Vallahi orada.
Evet, Sezer Usta bir atış da yapacak. Haydi bakalım.
İşte.
Evet, bol şanslar.
Uzak bir atış.
Eyvallah.
Devamı gelsin balıkların.
İnşallah.
Bir tane burada. Şöyle.
<laughs>
Daha bir
Evet, Sezer Usta beni aldı. Eğer bir daha vurursa tasmalama yapacak.
Şimdi.
Aldı mı? Evet almış. Haydi bakalım.
Oo.
Of of dedi Sezer Ustam dedi.
Bu da güzel vallahi.
2 kilo 3 kilo var mı?
Vallahi. Bu öbüründen de güzel herhalde ama.
Çok güzel diyor vallahi. Bakacağız bakalım.
Eğer gelirse.
Evet Çınar. Sen kaçırmıştın. Bakalım neden alacak mı?
aynı balık olabilir mi acaba?
Olabilir. Niye olmasın?
Çünkü benim aldığım balıklar da oradan geldi.
Evet arkadaşlar güzel çekiyor. Güzel basıyor yani balık.
Çok. Kaçtı.
Akşam suyuna alalım iki tane ya.
Kaçtı kaçtı.
Öyle geliyor. Yan gidiyor. Bak kayalara gidiyor. Dikkat et.
Yanına gidiyor bak hele.
Kaçtı kaçtı.
Öyle geliyor.
Hayır kaçtı.
Oğlum ağzını hayra aç.
Evet, şöyle. Yaklaştı, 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 yaklaştı.
Gel.
Tabii göremedim ama şurada bir yerde.
Gel bakalım.
Onu öpüyorum bu.
Evet bu tarafa gitti. Bu tarafa gitti. Evet.
Aa, orada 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 orada.
Hop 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 hop.
Getir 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 getir.
Of mırmıra bak be. Al Çınar. Evet Çınar bunu afiyetle yiyecek.
Dur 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 dur.
Kaldır bakalım sen kendine doğru. Evet Çınar dedesi ve balığı.
Bırak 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 bırak.
<laughs> Afiyet olsun bakalım.
Şuna batacak.
Dedem dur da çıkartayım.
Kaldır Çınar, kaldır kaldır.
Tamam haydi bakalım. Bu kadar yeter.
Şurada.
Evet arkadaşlar buna basıyor, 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 basıyor. Sezai Usta. Haydi. Evet aldı haydi bakalım. Evet, güzel yatıyor. Güzel yatıyor. Çınar geliyor. <laughs> İkinci balık.
İki mi geliyor? İki mi geliyor?
Poşetini hazırla.
İki mi geliyor?
Evet arkadaşlar bu da geliyor bir tane daha kaçmazsa.
Hadi. Yes, tamam, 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 tamam.
Nasıl güzel mi bu da?
İyi sıra.
İyi diyor, bu da güzel diyor. Sezai Usta.
Sürü yine. Bence bu yine sürü. Orada da ekmek attık. Orada bir tane ekmeği yiyor. Şu. Şurada herhalde o ekmek.
Yaklaştı mı?
Yaklaştı.
Evet yaklaştı.
Hadi gel bakalım.
Yaklaştı da çıktı gibi lan. Ha geliyor bana doğru yüzüyor şerefsiz.
Ha, yok yok geliyor geliyor. Evet bir balık bu tarafa geliyor.
Gel.
Yaklaştı yaklaştı. Şöyle bakayım nerede?
Geldi. Ana bana geliyor.
Bu yanda, bu yanda, bu yanda geliyor.
Şimdi şuradan.
Evet.
Geldi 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 geldi.
Tam önümüzde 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 önümüzde. Çupra.
Hop.
Oo, çupra.
Oo, evet çupralar geldi arkadaşlar. Ya Çınar ne kadar şanslısın sen ya. Çupram var, mırmırım var, balığım var.
Aa.
Al al çıkar çıkar sen çıkar.
Gözüne sıkı atma.
Evet Çınar ve çuprası. İki balığı oldu haydi bakalım.
Annem geldi mi?
Evet Sezai Usta devam ediyor. Ben gideceğim arkadaşlar. Evet ben gideceğim birazdan. Bugün ne tuttuk? Bir mırmır bir çupra aldık. Fena değil yani. Boylar da güzel, lipitler de güzel. Bir tane daha kaçırdık. Aslında balık yeni vuruyor ama ben gideceğim. Başka bir hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, Sezai Ustam'ın son atışını yaptı. Bol şanslar dileyelim. Evet gelecektim arkadaşlar, vazgeçti. Biraz daha kalayım dedim. Akşamüstü belki bir iki tane alırız. Sezai Ustam'la.
Tamam şimdi.
Yalnız bırakmayayım.
Top başında Enner Valencia biraz ama biraz aşağıda göster.
Yani yemlerimizi takalım.
Enner Valencia.
Belki bir iki tane daha alırız.
Valencia. Gol mü?
Gel.
Valencia.
Işın var mı? Tepe lamban.
Arda Güler.
Var.
İyi güzel.
Top Arda Güler'de.
Tamam.
Yani benim onu getirmezsem gelmem mi?
Arda. Arda.
Haydi bakalım.
Arda. Muslera. Galatasaray bence.
Bir 15-20 dakika belki de bir yarım saat daha bekleyeyim.
Gel gel. Topun Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi.
Bol şans haydi bakalım.
Eyvallah.
Enner Valencia.
Eyvallah Ahmet'im.
Valencia. Valencia.
Evet Sezai Ustam aldım dedi. Gel çek dedi. Geliyor mu?
Yakınlaş yakınlaş.
Herhalde geliyor gibi.
Biraz yakınlaş.
Şöyle bakalım. Evet kamış ucu yatıyor. Almadı mı?
Tamam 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 tamam.
Güzel vurdu ya.
Valencia.
Geliyor mu?
Top Valencia.
Aa, aldı dedi bu sefer.
Haydi Muslera.
Emin olduk. Haydi bakalım geliyor.
Valencia Muslera kurtardı.
Akşamüstü vuruyor balıklar.
Fernando Muslera.
Evet, kamışın ucu güzel yatıyor. Fena değil.
Şut Muslera.
Çupra mı? Mırmır mı?
Vallahi bu sessiz geliyor, bana biraz sargoz gibi geldi.
Evet, sessiz diyor. Kafa da yapmıyor diyor. Bize doğru yüzüyor balık. Gelsin bakalım.
Acaba Muslera.
Yok.
Hani balık gitmiş.
Gitti.
Kaçırdık. Sağ sağ olsun. Evet arkadaşlar, buna güzel bastı bıraktı. Almadı be. Yetişemedik.
Ama bak ben dedim ki sen çaba göster dedik ama sen buraya attın. Bana ne koyma.
Evet güzel vurdu, almadı. Haydi bakalım biraz daha bekleyelim. Evet, siz ustam yapıştırdım dedi bir tane. Geliyor dedi. Haydi bakalım. Gelsin balıklarımız. Nasıl, güzel mi bu da?
Yok ya, pek de kafa vurmuyor da.
Bize doğru geliyordur. Haydi bakalım.
Geliyor gelmesine de.
Gelsin bakalım. Buradayız. Evet arkadaşlar, güneş battı. Akşam oldu yavaş yavaş. Çekimler kötü olabilir. Kusura bakmayın. Olduğu kadar artık çekeceğiz yani. Geliyor değil mi?
Geliyor.
Kaçırmasın ha. Evet bugün çok kaçırdık arkadaşlar ya. Hep şu dalganın dibinde kaçırdık bir de. Evet şöyle yaklaşayım ben. Yaklaşayım, yaklaşayım. Göremedik, göremedik. Halen gelmedi.
Nerede lan?
Göremedim, halen gelmedi. Bayağı uzakta ya.
İyi mi bu dönüyor?
Geliyor mu?
Üstünde kafa vuruyor da.
Sar biraz kız kalamayı ya.
Ya boşlamayayım diye.
Neyse bir daha sonra ayarlarız onu. Evet arkadaşlar bayağı bir geldi.
Hızlı sarıyor.
Uzakta balık herhalde. Halen göremedik balığı. Evet geliyor, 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 geliyor. Ah!
Evet.
Maşallah.
Ondan inatlaşıyormuş abi bu ya.
Ey maşallah, hey maşallah be. Tut şunu.
Lan eşek mırmırmış ki tam eşek mırmırmış.
Şuradan tut, şuradan tut, şuradan tut. Şuradan. Evet bayağı büyük bu. Porsiyonluk diyebiliriz yani.
Evet. Evet.
Evet balığımız bu. Sezer Ustam'dan. Haydi bakalım devam.
Balığımız bu. Devam.
Akşam suyuna. Evet güneş battı. Karanlık oldu. Işıklarımızı yaktık.
Evet.
Biraz daha balığa devam. Yem bitene kadar. Ondan sonra gideriz.
Evet, bu yemi takmak zor ama biz takarız.
Biz takarız abi.
İşimiz bu. <laughs>
İşimiz bu.
Evet, hadi bakalım rastgele.
İşimiz bu abi, işimiz. Bugün de bu iş yaptı, o iş yapmadı. Dün de o iş yaptı, bu yapmadı.
Şans belli olmuyor balık. Bir ona bir buna vuruyor. Hadi bakalım rastgele ustam. Alalım şu balıkları.
Alacağız.
Güzel attın. Tebrik ederim.
Evet.
Evet, biraz daha kalalım dedik. Kaldık. Bir iki tane daha aldık arkadaşlar. Artık gideceğim. Ben gideceğim yani. Evet, tuttuklarımız burada. Şuraya tutalım işi. Heh. Evet, bir çupra aldık. iki mırmır aldık. Mırmırlar çok güzel. Efsane. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.